Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toca Boca'da paralı olan hediyelere bakacağız. Yani birkaç paralı olan hediye. Tam hatırlamıyorum paralı mı parasız mı. Neyse arkadaşlar, öncelikle bu beleş hediye yerinden alacağım. Ben arkadaşlar normalde böyle evim falan yapılı kurulmuştu. Bayağı şeyim vardı ama oyun arıza yani verdi. Hata verdiği için sıfırlamak zorunda kaldım. Tekrar sildim yükledim. Neyse şimdi konumuz asıl bu değil. Hediyelere bakacağız. Öncelikle şuradan başlıyorum. Bir tane kromili şey üst var. Şapkası şöyle. Şurada. Bir de oyuncağı. Bunları takım olarak gördüğüm için şöyle koyuyorum. Şu an şunu alacağım. Şöyle bir tane yılbaşı temalı kutu işte. Bu arkadaşlar en beğendiklerimden biri böyle ördek takımı şey yağmurluklu. Bu çok güzel. Bunları hediye paketi yapacağım. Daha şey olsun diye. Böyle bir tane yeni gelen film güncellemesinde şöyle kutu ve peri şeyi. Bunu da hemen şey yapıyorum. Hatta arkadaşlar çok kalabalık olmasın diye bir kutuda toplayalım bunları. Bunlar da güzel ama bunu hiç beğenmedim. O yüzden bunu almayacağım. Bunu alacağım ama bunu asansöre falan koyarım. Aa, hayır. Üf. Bunu paketleyemiyoruz. Her neyse. Ben de böyle koyarım. Şöyle arkadaşlar, bu da en beğendiğim şeylerden biri oldu. Böyle tam genç kız şeyi, o yüzden bunu da alıyorum direkt zaten. Şöyle bunu yani bu orta çok da beğenmedim. Bunlar kıyafetler güzel. Şu güzel değil ama. Bu orta çok da şey değil. Şu çok kokoş olduğu için bunu almayacağım. Bunları da almayacağım. Sadece şu ikisini alacağım kıyafet olarak. Bunları kullanırız aynen. Yani yaptık. Hatta kıyafetleri ya da ya yok. Böyle koyalım. Ay, çok mu şey yaptı burada da? Allah Allah. Hadi gidelim. Ay. Çok gidelim. Böyle bir tane temizlik paketi. Bunu da acayip beğendiğim ürünlerden biri oldu. Böyle Hello Kitty'li bir şey. Bunun takımı var yine. Şey Kuromi'ninki gibi. Bu da My Melody'nin. Bu da işte şeyin. Onun adı neydi hatırlamıyorum. Ama şey, bu da Bazmaru'nun altta oyuncağı da var. Evet şurada. Şöyle alıyoruz yine. Bunları beğenmedim yine. Evet. Arkadaşlar şunun ne işe yaradığını bilemem. Şu baston da şu ne yani anlamadım da.
Bunları şimdilik almayacağım. Çünkü yeni hediyeler şimdilik bunlardı. Şöyle koyalım. Şimdi buradaki hediyeleri alalım. Hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, birincisi böyle bir yılbaşı ağacı. İkincisi böyle bir şey. Üçüncüsü de böyle bir şey. Yılbaşı ağacı. Bu biraz şey olmuş. Değişik yani. Yeni son güncellemede gelen şeye uymuş bayağı. Başta bunu takıyoruz. Bunu böyle böyle takıyoruz herhalde. Ama fena değil yani bu da. Bunu da kullanabilirim belki. Bilmiyorum. Çok benlik olmasa da <clears throat> yine de bence kullanırız diye düşünüyoruz. Yani düşünüyorum ben. Bunları da paketleyelim. Sonra aralarında seçeriz. Ay arkadaşlar, bunlara da bayılıyorum. Şöyle bir tane kıyafet. Bornozu da seviyorum. Bunu da güzel. Al al. Ne olacak? Almaktan zarar gelmez. Bu özellikle bu göz bandına bayılıyorum. Bunu da hemen direkt hatta şöyle koyalım, üstüne çıkartırız. Heh. Bu göz bandına da bayılıyorum. Bunu kullanmıyoruz. Bunu alacağım. Özel video fikrim var bununla ilgili. Bunu da alalım aynen. İşimize yarar. Köpüşü de alalım. Köpüş gel. Ya. Tamam, hepinizi bir kutuya koyayım ben sizin o zaman. Heh, tamam. Güzel. Şunu çekeyim yoksa göremiyorum. Şunu da alacağım. Arkadaşlar sakın bunu almayın. Bakın size hata yapmayın diye söylüyorum baştan. Bunun içine koyduğunuz şeyleri bir daha alamıyorsunuz. Yani çöp yok ediyorsunuz o aldığınız şeyleri. Ben o yüzden tavsiye etmiyorum almanızı. Almıyorum. Kim? Cüzdanı alın. Tavsiye ediyoruz. Bunu da alın. Bunu da alın. Her neyse. Bunu bilmiyorum ya. Çok da şey değil gibi geliyor. Bu telefon falan. Neyse toplayın siz bunları. En son karar veririz. Şunu da alın. Aslında şuna çok gerek yok. Aynen. Bunu da almayın. Gerek yok bunlara. Buna da gerek yok. Şunu alabiliriz belki ama bilmiyorum. Buna da çok gerek yok gibi. Şunu alalım. Sonra ne alalım? Şunu alalım. Bu çok gerekli olması da. Ben bunu dekore olarak koyuyorum. Bunu da alın yani. Genç kız odasına falan koyarsınız bence. Ben de arada bir koyuyorum böyle. Bunu almayın. Bunu alın.
Şunu alın. Bunu niyeyse her zaman alıyorum. Çok fazla kullanıyorum. Şunu alın. Bunu da kullanırsınız. Tavsiye ediyorum. Köpüş aldık zaten bir tane. Bunu alın. Ne olur ne olmaz şey yapıyorum ben. Bazen kendi kafamda senaryolar kuruyorum. Bunu alalım mı bilmiyorum. Neyse alalım. Sonra karar vereceğiz aralarından. <clears throat> Bunları almayacağım ya. Çok kalabalık yapıyor evde. Sonra neyin ne olduğunu karıştırıyorum. Hiçbirini almıyoruz buradaki. Hiçbirini. Her şey var zaten. Beleşe. Almayın bunları. Almayın. Hiç. Şu çantaları alın. Belki arasında seçim yapabilirsiniz. Bir de şu gözlüğü şeyi alın. Bunları da almayın. Gerek yok yani. Benim düşüncem bu. Kendi öznel fikrim. Almasanız da olur yani. Bunları yine almanıza gerek yok. Evet, şu çantayı alabilirsiniz. Başka. Arkadaşlar şunu görünce aklıma şey geldi. Önceden asansöre bunu koyuyordum şey havalı dursun diye. Artık arkadaşlar bu arada ben paralı değil APK yükledim. Yani gerçekte para vermedim. Siz de APK yükleyebilirsiniz Play Mod'dan. Bunların hiçbirini almıyorum. Evet. Geçebiliriz. Kasıyor biraz ama okey. Okeyiz yani, okey. Şunu alalım. Bunu da dekore olarak koyuyorum yani. Kullanmıyorum. Galiba artık bitti. Şunu alalım. Yeni yılbaşı gelmişken şunu da kullanırız bayağı. Bir de şunu. Aklımda da bir şarkı dönüp duruyor ya. Evet. Şunu da alalım. Şu oyun konsolu da alayım. Vazgeçtim ya. Bunları da alalım. Şu şeyleri. Her neyse o yılbaşı temalı olanı koyarım. Bunu da alın. Güzel gözüktü gözüme. Bunu da alın. Bebe oyuncağı. <laughs> Bunu da babaya koyarsınız. Belki bilmiyorum ama alın bence. Bunu da alın. Oyuncak gibi niyetine. Şu anda aslında şunun içindekileri boşaltıp alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi paralı yüklemeyenler telefon olmadığı için şunları falan alıyor da yani parası olanlar bunları da alabilir. Ben paralı oynadığım için yani APK oynadığım için bunların hepsi bedava yani. O yüzden almama gerek yok onları. O yüzden almıyorum. Siz alabilirsiniz ama isteğe bağlı zaten bunların hepsi. Şimdi bunu da koyuyorum. Ay çok fazla oldu ya.
Üf, nasıl sığdıracaksam artık. Acaba hepsini bunun içine mi koysam? Sığar mı ki? Ya da bunun içine dolduralım. Ay çok güzel. Aklımız var en azından. Na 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 na. Ay sığsanıza ya. Arkadaşlar girmiyorlar. Ha, buna giriyorlar ama. Ay gitme gözlük. Ay gitmeyin. Hepsi ayrı bir yere gidiyor ya. Şemsiyeyi koy. Şapka sığmayacağını biliyorum. Şunu koy, şunu koy. Bak, buna da sığmıyor bu ya. Buna sığıyor mu? Yok, sığmıyor. Buna da sığıyor mu? Sığıyor. Bu sığıyor. Bu da sığıyor. Evet. Evet. Bu bu kadar alıyor galiba. Bu buna sığar mı? Aa, sığmıyor ya. Neyse. Bunlar da bu kadar artık. Bunu koyalım. Güzel. Güzel oldu. Arkadaşlar özellikle bir de şuna içim gitti. Şu da çok tatlış bir şey. Tamam. Niye buraya attıysak? Heh. Bunu da böyle yaptım artık. Bayağı şey oldu. Artık APK. Aa, bir de şu var. Şunlar da var. Arkadaşlar son anda gördüm. Unutuyordum. Şimdi karakterimiz yok. Arkadaşlar ben hemen karakter yapıp geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar ben hemen bir karakter tasarlayıp geldim. Karakter böyle oldu. Bence gayet güzel oldu yani. Hareket özellikle. Arkadaşlar yani bilerek böyle yaptım ten rengini. Bence fena değil. Yani çoğu YouTuber'lar da böyle yapıyor. Ben de böyle yaptım yani Tokatuber olarak. Her neyse. Şimdi evimize gidelim.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir ev tercih ettim. Aslında önceki evim de böyleydi. Sonra dedim acaba farklı ev mi yapsam ama vazgeçtim. Çünkü arkadaşlar bu evden daha iyi bir ev yani ben tercih edemedim. Yani böyle iç kapsamı güzel olan bir ev bulamadım. O yüzden yani tekrar bunu seçtim. Neyse girelim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Ben bu eve bayılıyorum yani arkadaşlar. Bir de bu evin şeyini bilmeyenler, şu ikinci katın üstünde hemen yeşil işte çizgili olan bir yer var. Oraya basınca üçüncü çatı katı ortaya çıkıyor. Buton işte. Arkadaşlar şimdilik işte ben geldim. Arkadaşlar bir dahaki videomda işte ev dizaynı falan yapacağım. Şunları yerleştireceğim. Eğer gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.